Evet, merhaba arkadaşlar. Yine ben, yine aynı şakalar, yine sen, yine aynı şakalar. Evet, bu videoyu izliyorsan eğer şuna iyi bak. Ters mi? Ters mi? Okunuyor mu? Bak gösteriyorum. Ee, resimde atarım zaten. Okunuşu Çolçi, Colchicum Dispert diyor. Ee, içeriğini ise e, söyleyeyim. Hemen bakıyoruz. Şöyle şuraya koyalım. Arkadaşlar şu an e, eminim sizde de gut var. Acıyordur. E, anlatacağım şimdi size, olayı anlatacağım. Öncelikle şunu bir kısa bir şeyini anlatalım. Arkadaşlar e, etkin madde, madde olarak sıfır nokta beş miligram kolşisin diye bir şey e, var içinde. E, bu bizi birazcık e, kurtaracak bu durumdan. Vallahi bir sürü şey yazıyor burada, e, çoğunu anlamıyorum. Ben size sadece şeyini, e, nedir, ne için kullanılır orayı göstereceğim. E, kırmızı renkli bilon, bilon, bikonveks, bikonveks yuvarlak film tablet şeklinde sunulmaktadır. Kolşisin etkin maddesini içermektedir. Colchicum Dispert denilen bu marka ürün akut ve kronik gut, damla hastalığı, zengin hastalığı, kral hastalığı, ailevi Akdeniz hummasının işte karın ağrısı, eklem ağrısı, şişlik, ateş nöbetleri seyreden kalıtımsal bir hastalık olan e, şunu sunu bu sunu e, cümle o kadar uzun ki ya bu kadar uzun cümle kurulmaz ya. Türkçe'de öyle bir şey yok yani. Kısa cümleler. Ben size toparlayacağım. Behçet hastalığı gibi tedavisinde kullanılır diyor. Bak cümleye bak. Yani şuradan başlıyor. Şuraya kadar gidiyor. Böyle cümle olmaz ki. Yani bunu anlayan var, anlamayan var. Neyse. Arkadaşlar şimdi ilaç şöyle, tamam mı? Bir gün bastırdı, tamam mı? Bak bir gün gut bastırdı, tamam mı? Şimdi e, gut bastırdıktan sonra sabah kalktınız dayak yemiş gibi ayak oynamıyor. Ayak oynamıyor. O zaman e, bu ilaçtan hemen bir tane içiyorsunuz, tamam mı? Bir tane içiyorsunuz. Ben kendi, bunlar tavsiye, ben doktor değilim. Yaşadığımı anlatıyorum. Şöyle çıkartalım.
Arkadaşlar küçücük. Suya bile gerek yok ama bir miktar suyla gerek yok. Bak şu an ben içtim. Ee, sabahtan beri bak bu üçüncü içişim. İçmeye nasıl başlıyoruz? Bir içiyorsun, iki saat sonra bir daha içiyorsun, tamam mı? Ondan sonra e, ayağındaki o ağrılar geçene kadar iki iki veriyorsun. iki iki. yedi sekiz saatte bir iki tane veriyorsun vücuda. Ee, bunları yapmak zorunda değilsiniz. Yap, yani ama benim tavsiyem bu. Ben öyle yapıyorum. Ben size kendi yaptığımı anlatıyorum. Ee, çünkü çok acı verici bir e, durum. Kimse anlamıyor. Anlatamazsınız. Gerçekten e, yaşamak gerekir. Yani böyle gıcık bir şey yok ya. Yani gıcık bir hastalık yok. E, ve bu ilacı da eğer gut hastasıysanız artık e, bu ilacı e, mutlaka evde bulunduracaksınız. Yani o an için birisi size bunu getiremeyebilir. E, diğer videoda arkadaşlar uzatmak istemiyorum. Tavsiyelerimi, gut hastasının nasıl yaşaması gerektiği yönünde tavsiyelerde bulunacağım. Bunu da diğer videoda anlatayım yani. Görüşürüz. Geçmiş olsun.